Süper Amatör Lig ekibi Şuhuthisar Belediyespor'la 1. Amatör Lig B grubu ekibi Mahmutköy 1453 Gençlik Spor Şuhut Atatürk Stadı'nda karşılaştı. Mücadeleden görüntüler. İki takım oldukça maça hırslı ve istekli başladı. Süper Amatör Lig ekibi Şuhut Belediye Hisarspor ilk yarıda üstün oyununu sergiledi. Fakat ikinci yarıda Mahmutköy 1453 Gençlik Spor ise oyuncu değişiklikleriyle farklı bir kurguya geçti. Maçı kazanan Şuhut Belediye Hisarspor, Süper Amatör Lig adına bu sene faydalı bir yıl geçireceğini düşünerek iyi transferlerin sonucunu aldı. Mahmutköy 1453 Gençlik Spor ise bu sezon B grubunda birçok amatörlük, birinci amatörlük takımında mücadele edecek. Bu çalışmaları sergilemek adına güzel bir hazırlık maçları geçiren Şuhut ekipleri ilerleyen haftalarda hazırlık maçları yapması bekleniyor.